Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü'nde bugün tadına doyamayacağınız bir piyaz tarifi var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimiz için öncesinde bir su bardağı yeşil mercimeğimizi tencereye alıyoruz. Ardından üzerine iki kat geçecek kadar su ilave ediyoruz. Burada hemen bir püf noktası vereyim. Şimdi mercimeğimizi haşlamak için ocağa göndereceğiz. Yalnız ocağımızın altını en kısık ayara getiriyoruz ki mercimeklerimiz çatlamadan, dağılmadan güzelce pişsinler. Mercimeklerimiz haşlanırken bir yandan da içine doğrayacağımız yeşilliklerimize geçiyoruz. Öncesinde yarım demet maydanozla başlıyoruz. Maydanozlarımızı ince ince kıydıktan sonra nanemize geçiyoruz. Yine yarım demet kadar nanemiz var. Nanelerin öncesinde şu sert dal kısımlarındaki yapraklarını temizliyoruz. Uç kısmını alıyoruz ve bu şekilde ayıklıyoruz. Ve ardından nanelerimizi de ince ince kıyıyoruz. Ve son olarak dört beş dal yeşil soğanımız var. Yeşil soğanlarımızı da ince ince kıyıyoruz. Evet, mercimeklerimizi yumuşayana kadar en kısık ayarda haşladık. Daha sonra biraz sudan geçirdik ki içini o koyu haşlama suyundan arındırmış olalım. Ve şimdi mercimekleri karıştırma kabımıza aktarıyoruz. Daha sonra üzerine doğradığımız yeşil soğanımızı, maydanozumuzu ve taze nanemizi ekliyoruz. Üzerine biraz zeytinyağı ve biraz da limon suyu gezdiriyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar pul biber, bir tatlı kaşığı kadar sumak ve biraz da tuz ilave ediyoruz. Ardından bütün malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Ve artık bol yeşillikli, bol ekşili ve biraz da acılı yeşil mercimek piyazımız hazır.
Evet, piyazımızı servis tabağımıza aldık. Şöyle üzerine biraz görsellik katmak için limon doğruyorum. Tam da bahar aylarına girmişken, artık kışlıkları tüketiyorken, yeşillikler bol bol taze taze çıkmaya başlamışken yapabileceğiniz muhteşem bir piyaz tarifi. Ama şöyle limonlarımızla becerebildiğimiz kadar sunumunu da hazırlayalım. Artık piyazımız servis için hazır. Evet, sıra geldi bu güzel tarifin tadına bakmaya. Tek kelimeyle şahane. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. İçine dilerseniz farklı yeşillikler, yeşil, taze sarımsak ilave edebilirsiniz. Baharatlarını çeşitlendirebilirsiniz. Eminim her türlüsü çok lezzetli olacaktır. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.